Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu'yla devam ediyoruz. Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Levent Çolak hocamızı davet ediyoruz. Elektronik ve Otomasyon Bölümü Elektronik Haberleşme Programı 2. Hakan Eker, 3. Burak Ege Tumbalı. Öğretim görevlisi Burak Onar hocamızı davet ediyoruz. Mezunlarımız Mustafa Talha Aşçıoğlu, Emirhan Coşkun Gönül, Batuhan İnce, Canseri Özkan, Rüzgar Poyraz, Çağrı Yılmaz, Yusuf Çırpan, Kemal İlgar.
Makina ve Metal Teknolojileri Bölümü Endüstriyel Kalıpçılık Programı'yla devam ediyoruz. Öğretim görevlisi Mehmet Burak Önal'ı da sahneye davet ediyoruz. İrem Sena Çakmak, Sedat Genç.
İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü Programı öğrencilerini diplomalarını ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü onaylı insansız hava aracı pilot sertifikalarını almak üzere sahneye davet edeceğiz saygıdeğer konuklar. Bölüm ikincisi Melike Özdemir, bölüm üçüncüsü Barış Erdoğan. Öğretim görevlisi Ogan Keskin hocamızı da sahneye davet ediyoruz. Mezunlarımız Selinay Coşkun, Fatih Çelik, Ali Can Deniz, Ecem Dursun, Ece Erdoğan, Ali Osman Gülhan, Cihan Karabıçak, Zeynep Nur Özkoçak, İbrahim Berke Özsağ, Mustafa Tözlüyurt, Hilal Üzel, Muhammed Tarık Yarayışlı, Ceren Yurtseven, Erdoğan Toprak Onat, Anıl Kalem.
Makina ve Metal Teknolojileri Bölümü Makine Programı'ndan öğretim görevlisi Ülüver Bozkurt'u da sahneye davet ediyoruz. Bölüm ikincisi Yunus Emre Dündar. Mezunlarımız Arda Berat Atik, Mücahit Bilge, Mert Doğan, Bekir Buğra Dönmez, Halil İbrahim Meyveci, İsmet Kaan Sert, Taha Yusuf Yılmaz, Emirhan Kahraman, Nihat Baran Ağaca ve Mehmet Baloğlu.
Anadolu Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu mezunlarımıza da bir büyük alkış rica edelim.